Babatorik.
Süper Lig'de Mersin Idman Yurdu kendi sahasında Manisaspor'u konuk edecek. E, Manisaspor ligin üçüncü sırasında yer alıyor. yirmi iki puan topladı. E, Mersin İdman Yurdu'nun da on sekiz puanı var. Yani lige iyi başlayan ve iyi sıralara gelen, iyi puanlar toplayan takımlar ki özellikle Manisa'nın başarısı gerçekten çok takdir edilmesi gereken bir başarı. E, orada da hep söyledik, bu haftalar boyunca söylüyoruz. İstikrar bu anlamda önemliydi. E, Hikmet Karaman'dan boşalan yere Kemal Özdeş geldi ve çok fazla transfer yani yapmadan genelde kadroyu koruyarak ama oyun prensibinden, oyun disiplininden yani e, şaşmadan oynayan Manisaspor ligde yukarılara çıktı. Şimdi e, yani çok fazla mesela son birkaç haftadır ben Manisaspor'un oyununun o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama mücadele gücü yine, gücü yine yüksek. Ama kazanırken biraz daha böyle hırpalanarak kazanan bir Manisaspor var. Çok net galibiyetler elde edemiyor bence. Hani en azından izlediğim maçlarda gördüğüm şey bu. Ama e, ne olursa olsun şöyle söyleyebilirim. Takım olmak ne kadar önemli. Bunun bir göstergesi. Başka takımlar için hep bunları konuşuyoruz. E, birlikte hareket edebilen, e, hücumu, savunmayı bir arada yapabilen, beraber yapabilen, hani modern futbol, çağdaş futbol, Avrupa düzeyinde futbol adına ne dersek diyelim, onu yapabilen takımların öne çıktığını görüyoruz. Manisaspor'da Kemal Özdeşki çok başarılı bir teknik direktörlük e, örneği sergiliyor bize. İyi başladı, iyi götürecektir umarım diye düşünüyorum. Onun elinde çok güzel oldu. Karşısında da yine çok iyi bir teknik direktör Nurullah Sağlam var. Onun Mersin İdman Yurdu'su da geçen sene aldığı Mersin İdman Yurdu, Süper Lig'e taşıdığı Mersin İdman Yurdu da iyi gidiyor. Şimdi Mersin İdman Yurdu'nun enteresan bir özelliği ki burada bunu söyle, söylemek istiyorum. on, on sekiz puanın on birini deplasmanda toplamış. İçeride daha az top, puan toplamış bir Mersin İdman Yurdu var. Bunda da iç saha maçlarında ben çok açık ve hani e, rakibi daha çok e, ka, yani kendi yarı sahasına hapseden bir oyun prensibi tercih ettiklerini söyleyebilirim. Şimdi karşılarında az gol yiyen ve az gol, gol, yani az gol atan bir takım var ama e, Mersin İdman Yurdu bu anlamda daha değişik bir e, şey oynayacak. Yani e, mesela e, çok etkili hücum oyuncuları var. Simpson gibi, e, Isak gibi e, hücumda etkili gole gidebilecek e, kontratak oyuncuları var. Mersin İdman Yurdu yine topyekun bir hücum ederse bence cezayı kesebilir e, Manisaspor. O yüzden bu maçta ben açıkçası taraf bahsinden uzak duracağım iddaa e, tahmini olarak. Ben burada e, gol tercihlerinden yönel tercihlerinden birisini sizlere tavsiye edeceğim. Benim e, iddaa tavsiyem e, bu maçta iki üç gol olacak. E, ben bu maçla ilgili bu yorumu yapacağım. E, dediğim gibi taraf bahsinden kendi adıma uzak duruyorum. Çünkü e, maçın iki takıma da gidip gelebileceğini, denk ve e, iyi futbol oynayan iki takımın mücadelesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, tavsiyem e, iki üç gol şeklinde.
Babatorik.